Kahven.
Teşekkür ederim. Günaydın oğlum, günaydın. Yerim seni. Özledin mi beni?
Evet.
Evet, arayıp ne diyorum şimdi?
Muhtemelen bu akşam için program yapmak isteyecektir. Müsait olup olmadığını soracaktır. Müsait değilim diyeceksin.
Yine mi?
Yine. Yine dırdır yapmaya başlayacaksan ben içeri giriyorum.
Tabii ya, senin için hava hoş. Her akşam başka kadınla eğlenirken.
Senin de amacın eğlenmek değil, evlenmek olduğunu zannediyordum ben. Sustuğuna göre devam edebilirim. İkinci sorusu da muhtemelen bu hafta içi hangi gün müsait olursun gibi bir şey olacaktır. Sen de bu hafta olabilir, bakacağım falan gibi yuvarlak bir cevap vereceksin. Okey.
Bu hafta olabilir.
Harika. Peki hangi gün müsait olabileceksin?
Gerçekten hiç bilmiyorum.
Peki seni görmek için sabırsızlandığımı söylesem?
Bir durumuma bakayım, tekrar haberleşelim der.
Niye ya?
Aha. Alo, orada mısın?
Evet, e, buradayım. Ben bir duruma bakayım, haberleşelim.
Nasıl istersen. O zaman... A Alo?
Oha, bir veda etseydin ya, böyle patlatarak kapattın.
E kapat dedin. Doğaçlama yapınca kızıyorsun.
Hı, aferin.
Ayıp mı oldu şimdi, kaba biri gibi durdum.
Boş ver, daha değerli olursun, kıymetli olursun. Boş ver.
Vay be. Daha kıymetli. Yıllardır hiç doğru davranamamışım. Hiç.
Ah Ezgi, ah, ah.
Efendim?
Ben sana dedim değil mi? Bak Serdar akşam kesin partide biriyle tanıştı. Az önce de randevulaştılar.
Gerçekten mi? Ha, yoksa kıza şey mi dedi? Seni görmek için sabırsızlanıyorum.
Aa, sen nereden biliyorsun?
Bilmem nereden biliyorum sence?
Aa, yok artık Ezgi, konuştuğun sen miydin?
Yani bilemiyorum. Galiba bendim.
Ay inanmıyorum. Sen bana şimdi hemen bütün detayları anlatıyorsun. En ince ayrıntısına kadar anlatıyorsun, çabuk.
Şimdi en baştan başlıyorum. Bak tatlım.
Ay hala konuştuğu kişinin sen olduğuna inanamıyorum Ezgi.
Ay yok artık Cansu. Yani gören de gerçekten bir ödül aldı, o kutlanıyor falan zannedecek.
Alacak canım o ödülünü. Hem de dört karat bir tek taşla alacak.
Abartma ya. Dört karata gerek yok. Bir karat yeter.
Sakın. Hemen iptal et. İptal et.
İptal.
Hı.
İptal.
Denizciğim sen de olumsuz enerji vermeyi bir kenara bırakır mısın? Herkesin önceliği kariyer olmak zorunda değil. Yani en azından şimdi.
Tamam tamam bir şey demedim. Hiç tartışmayalım. Asıl sen anlat, ne oldu dün akşam? Levent ne dedi mesela?
Ne desin?
Seni kız arkadaşım olarak tanıştırsaydım eve gelirdi, eşyalarını alıp yerleşirdi, bize huzur vermezdi dedi. Alıştırıp doğru bir zamanda söyleyecekmiş.
Yani aslına bakarsan çok da haksız sayılmaz bence. E şimdi düşününce ben de babamı kıskanıyordum. Hatta şimdi bile kıskanıyorum.
Yorum yapmak isterdim ama babamı en son beş yaşında gördüğüm için pek hatırlamıyorum.
Ben de çok kıskanç bir çocuktum ama benim babam da inanılmaz çapkındı.
Doğru, teyzemi az aldatmamıştı.
Ya hatırlıyor musun Ezgi? Bir kere annemle beraber babamın iş yerine gitmiştik de sekreteriyle basmıştık. Ay zavallı annem. Nasıl üzülmüştü. Ben de dayanamamış babama saldırmıştım.
Bir de yüzüne tükürmüştü.
Hadi canım.
Vallahi yapmıştım. <laughs>
İnanmıyorum.
Selam.
Serdar Bey nasılsınız?
İyiyim, nasılsınız?
Ser Serdar, Serdar geliyor.
Sen... Aa!
Güzel. Güzel.
Ay gördü bizi bu tarafa geliyor. Nasıl gözüküyorum? İyi, güzel gözüküyor.
Sakin ol, gayet iyisin.
Ya yanlış bir şey söylersem?
Hemen nereye?
Nereye?
Ezgi, Ezgi, <clears throat> Ezgi ne?
Nereye?
Hanımlar.
Merhaba.
İyi akşamlar doktor bey.
Avukat hanım. Ezgi.
Ezgi lavaboya kadar gitti, gelir birazdan.
Peki. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
İyi.
Gayet.
Sizin nasıl?
Açmıyor, hadi. Hadi aç, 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 aç. Ne yapıyorsun Ezgi? Sakin ol. Alt tarafı ayaküstü konuşacaksınız. En kötü ne olabilir? Halledersin sen.
Sağlıklı besleniyoruz gördüğüm kadarıyla.
Aa, merhaba.
Hı?
Selam. Nasılsın?
Teşekkürler sen.
Ne güzel tesadüf oldu böyle ya. Bu akşam buraya aslında seninle gelmeyi planlamıştım. Belki seninle gelemedik ama karşılaştık.
<laughs> Kaderden kaçılmaz dedikleri bu olsa gerek değil mi?
Gerçi biz konuşuruz demiştik ama sonra iletişime geçemedik.
Hı.
Planını, programını ayarlayabildin mi?
Yani ayarlayamadım.
Sen de işinde yoğunsun galiba. Yani ben de işkoliyimdir. Bu kötü bir şey değil ama bazen kendine bir ara yaratman lazım.
Değil mi?
Neyse ben sizi baş başa bırakayım. Tekrar afiyet olsun.
Hı hı.
Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Bravo Ezgi. Olacağı buydu. Yoğunum diye diye adım kaç kere ektin. Hani iyi ki işkolik olduğunu düşündü.
Ne iyi ki, ne iyi ki.
On tane adamı bir arada idare ettiğini de düşünebilirdi.
Acaba işsiz olduğumu öğrendiğinde ne düşünecek?
Aa, bir de o var değil mi?
Benim çok acil iş bulmam gerekiyor.
Hayatım ben zaten bir sürü yere söyledim. Yarın arar tekrar sorarız. Sen merak etme bulacağız.
Ben de, ben de merak etme yarın araştıracağım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.